Sürdürdüğü savunma yürüyor eylemi bugün baro başkanlarının Anıtkabir'de yapacağı basın açıklamasıyla sonlandırılacaktı. Ancak gelinen noktada baro başkanlarımızın bu yürüyüşü kolluk tarafından engellenmiştir. Ankara'ya yürümek üzere anayasal haklarını kullanan 51 baro başkanı Ankara girişinde kolluğun haksız, hukuksuz, orantısız müdahalesiyle karşılaşmış, bazı baro başkanları fiziksel müdahaleye uğramış ve Gaziantep Baro Başkanımız kolluk tarafından darp edilmiştir. Sırf demokratik yollarla görüşlerini ortaya koydu diye Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ve Avukatlık Kanunu'nun kendilerine yüklediği hak ve sorumlulukları mesleğin onuru için yürüyen baro başkanlarının fiziki müdahaleye maruz bırakılması avukatlık mesleği açısından utanç verici, bir o kadar da kabul edilmezdir. Utanç vesikası haline gelen bir baro başkanının cübbesinden çekilerek engellenmeye çalışıldığı fotoğrafı veren kolluğa dair de şunu hatırlatmak isteriz ki, bugün durdurmak için asıldığın o cübbe, yarın haklarının savunulması için sığınabileceğin tek limandır. Bizler bu yürüyüşü kendimiz için değil, istisnasız bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının haklarını korumak için yapıyoruz. Gün gelecek, herkes o asıldığın cübbeye sığınmak zorunda kalacak. Unutmayın, avukatın sesi kesilirse vatandaşın nefesi kesilir. Bizler bir grup Malatya Barosu avukatları olarak bizim adımıza anayasal haklarımızı kullanan baro başkanlarımıza yapılan bu hadsizliği kabul etmediğimizi, sorumluları hakkında yasal her türlü mücadeleyi vereceğimizi, avukatlık mesleğinin onuru için yasal zeminde her türlü eyleme hazır olduğumuzu tüm kamuoyuna saygıyla duyururuz.